Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir Olmezkaya. Bugün size Photoshop'ta retouch yöntemi anlatacağım. Yapabileceğiniz bir yöntem. Bütün portre fotoğraflarınızda bunu kullanabilirsiniz. Ufak ufak fine art havasına sokabilirsiniz portrelerinizi. Sadece 4-5 tane adım. Pürüzleri yok etmek, cildi pürüzsüzleştirmek, renk vermek, kontrast vermek, bunlardan ibaret sadece. Çok kolay arkadaşlar. Hemen arayüzüme geçtiğimde ekranımda bir modelim var. Bu modelde hemen yaklaştığım zaman gördüğüm ilk pürüz cildinin kabarıklığı arkadaşlar. Şuradaki ben bunu zaten rötüş araçları dersimizde görmüştük nasıl yok edeceğimizi. Kabarıklıklarını, biraz renk canlandırmasını, gözlerinin rengini ve detayları ortaya çıkartmayı bunları halledeceğiz. Hemen hızlıca geçiş yapalım dersimize. Retouch, rötüş araçları dersimizde görmüştük YouTube'da. Bunu nasıl yok edebilirdik? Hemen arkadaşlar buradan Spot Healing Brush'ımızı alıp buraya tıkladığımızda yok edebiliyorduk değil mi? Bir kere tıkladım sadece, hiçbir şeye basmadım. Yok oldu. CTRL Jandarma ile bir tane kopya aldım. Buraya diyorum ki Soft Skin, yumuşak cilt nasıl yapacağım? Hemen sağ tıkladım. Convert Smart Object diyorum. Filter menüsüne geliyorum. Camera Raw diyoruz. Camera Raw güncellendi. Artık arayüzü bu şekilde sıra sıra yapmış. Eskiden nasıldı? Yukarıda yan yana duruyordu bütün özelliklerimiz. Burada bizim yapacağımız işlem detay kısmına gelip buradaki yeni sürümde Noise Reduction'a gelip gelmek. Sizde Noise Reduction Luminance olarak yazar büyük ihtimalle. Burada benim yapacağım işlem lüminansımı arttırmak olacaktır. Bunun için de modelime yaklaşıyorum. Hafiften küçülttüm. Buradaki Noise Reduction'umu %100 yapıyorum arkadaşlar. %100. %100 yaptıktan sonra OK diyorum. OK'lediğim zaman gözü kapatıp açtığımda şuradaki farkı görebiliyorsunuz. Tabii ki de bunu böyle yapmayacağız. Yanına maske açıyorum. Maskeme çift tıklıyorum. Invert diyorum. Ters çeviriyorum. Ters çevirdim çünkü fırçam ve beyaz rengimle yavaş yavaş, hafif hafif istediğim alanlara uygulayacağım. Fırçamı seçtim. Rengim beyaz. Flow değerimi 30, 20, 40 civarlarını alıyorum. Ben 34'te bıraktım. Bir deneyeceğiz. Geldik. Fırçamın boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar. Hafiften büyüttüm. Sertliğim 0. Buraları bakın hemen hızlıca pürüzsüz bir hale getiriyorum. İşlemlerimiz bu kadar. Eğer fazla olduysa hemen bunu da göstermek istiyorum. Tekrar Camera Raw'a gelip burada Noise Reduction'u kapatabilir ya da açabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan detayınızı arttırabilir ya da kapatabilirsiniz. Ben detayı 58 yaptım. Okey dedim arkadaşlar. Şimdi renklendirme yapacağız. Renklendirmeyi nasıl yapacağız? Hemen gelip Levels açıyoruz. Ve burada diyoruz ki ilk önce ne ekleyeceğiz? Biraz red ekleyeceğiz. Kırmızı. Az bir şey ekledim. 1,06. Şuradan çok az ekliyorum. Kırmızı. Koyu alanlarıma biraz şuradan blue ekliyorum. Mavi. Kapattım. CTRL I'dır. Geldim. Ters çevirdim çünkü tekrar bir işlem yapacağım. Fırçam seçili. Beyaz. Yüzüne uyguluyorum sadece. Bunu yüzüne. Sadece yüzüne. Gözleriniz hariç. Eğer yaparsanız da sorun yok. Siyaha çevirip silebilirsiniz gözlerinize uyguladığınız etkiyi. Flow değerimi arttırdım. 42. Ellerine. Biraz kanlansın, canlansın elleri değil mi arkadaşlar? Şurası çok fazla oldu. X'e bastım. Flow değerim 17. Buradan biraz azaltıyorum çünkü çok fazla kırmızı oldu. Evet. Şuradan da azaltacağım. Hemen tekrar Levels. Blue. Sarı ekliyorum cildime. Bakın sarı. Biraz daha ekledim. Biraz daha koyu alanlara mavi ekledim. Artı 4. CTRL I'dır. Yüzünü boyuyorum. Rengim beyaz. Gözleri önemsemeyin arkadaşlar.
Gözleri önemsemeyin, onları düzelteceğiz. Ne demiştik? Gözleri düzelteceğiz. Gözlere sarı verdiysek rengimi siyah yaptım. Maskem seçili. Sarıyı gözlerden siliyorum. Aşağı geldim, kırmızı verdik. Gözlerden kırmızıyı siliyorum arkadaşlar. Evet, harika oldu. Hemen gelip bir tane curve saçıyorum. Çünkü saçlarım için. Arttırdım. Arttırdım. Normal karışım modumu overlay seçiyorum. CTRL I'dır yaptım. Çift tıkladım. Invert dedim. CTRL I'dır yaptım. Flow değerimi 17'de bıraktım. Bakın şimdi saçlara. Rengim beyaz. Fırçam seçili. Ne yaptık? Yaktık arkadaşlar saçlarımızı. Ama yakarken de ne yaptık? Ortaya çıkarttık. Bakın şuralara ne kadar güzel gözüküyor değil mi? X'e bastım. Siyah çevirdim. Şurası olmadı. Evet. Şuraya hafiflettik. Beyaza çevirdim. Yakınlaştım. Evet. Gayet güzel oldu. Şuraya geldim. Şuradaki alana vereceğim. Hemen Gradient Map. Buradan tıkladım. Koyu alanlara ne renk vereceğim? Kahve tonları vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Kahve açık alanlarına vereceğim. Kahvenin tonlarından pudrayı vereceğim. Bir de orta ton ekleyeceğim. Orta tona da ne vereceğim? Bu şekilde bir etki yaratıyorum. Kapatıyorum. Karışım modumu da Soft Light alıyorum arkadaşlar. Soft Light. Fill değerimi 70'lere, 80'lere, 50'lere, 60'lara bırakıyorum. Gördüğünüz gibi işlemlerimizi sonlandırıyoruz. Hepsini bir katmanda toplayacağız ve buraya bir high pass etkisi yaratacağız. Ya da bunun öncesinde Color Balance'tan cildinizi tekrar tekrar değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mavi verebilirsiniz cilt renginize. Sarılara getirebilirsiniz. Sarı artı kırmızı ekleyebilirsiniz. Değişik varyasyonlarımız mevcut. Ben cildime hatta şöyle mavi ekleyelim sarıya. Şöyle biraz yeşil, biraz mavi, biraz kırmızı.
Magenta. Gözü kapatıp açtığım zaman farkı görebiliyorsunuz. Biraz daha uyumlu oldu değil mi gerçekçi? Shift, Ctrl Alt ve Edirne ile birleştirdim. Filter, Other, High Pass. 2.5. Okeyledim. Overlay diyorum karışım modumu. Detaylarımı ortaya çıkartıyorum bu şekilde arkadaşlar. Solid renk. Dolu katmanları menüsü. Solid renk. Geliyorum buraya. Diyorum ki mavi. Soft light ya da overlay yapabilirim. Gözü kapatıp açtığım zaman farkı görebiliyorsunuz. Maskeye çift tıklıyorum. Invert diyorum. Nereye yapacağımı anladınız değil mi arkadaşlar? Tabii ki gözlerine. Gözlere geldim. Beyaz. Rengim beyaz tabii ki de. Flow değerinizi düzeltiyorum. Dolgu ya da opacity değerinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Geldim. Evet. Tekrar solid renk. Gri. Burayı parlaklığı 50 yapıyorum. Karışım modu Color Dodge. Bu ne yapacak? Benim parlatmamı sağlayacak. Geldim. Bakın rengim beyaz. Şu alanlara uyguluyorum sadece. Flow değerimi kıstım. 4. Gelelim. Buralara da uygulayabilirsiniz. Elinizin burasına. Evet arkadaşlar. İşlemlerimiz bitti. Size harika bir portre yarattık. Çok kolay. Solid renkleri yapmasanız da olur. Color balance'la mavi, kırmızı eklemeseniz de olur. Önemli olan burada husus şuydu arkadaşlar. Biz cildimizi yumuşattık ve o cilt kabarmalarından kurtardık. Hafif bir renk verdik. Onu vermesek de olurdu. Çünkü burada arkadaşlar Gradient Map ile biz tekrar bir renk yarattık.
Böylece size ne anlatmış oldum? Birçok defa renk, kontrast ekleyebileceğinizi, her yöntemin olduğunu anlatmaya çalıştım. <coughs> Özür dilerim. Levels olmazsa Color Balance. Color Balance istemiyorsanız, her yere vermek istiyorsanız Gradient Map. Bunun haricinde kendiniz bile boyayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerinizi <coughs> gerçekleştirebilirsiniz. Özür dilerim. Biraz rahatsızım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ufak bir fine art girişi yaptık. Çok fazla detaylar oluyor tabii fine art'ta. Hatta siz şöyle de yapabilirsiniz. En üste gelip de arayüzümüze geçeyim. En üste gelip buraya Color Lookup dediğinizde buradan istediğiniz renk tonlarını ayarlayabilirsiniz. Late Sunset yapabilirsiniz. Edge Amber yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları Teal Orange yapabilirsiniz ama böyle full kullanamazsınız. Hemen buradan opaklığınızı ve dolgu değerinizi ayarlayarak etkileyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Photoshop uygulamalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.